Bir zamanlar, yaşlı bir adam varmış. Bu adam, birçok zorluğa rağmen hayatta kalmış ve uzun bir ömür sürmüştü. Ancak, yaşlılık onu ele geçirmiş ve bedeni zayıflamıştı. Bir gün, ona ölüm meleği geldi ve ona son vaktinin geldiğini söyledi. Yaşlı adam, ölüm meleğiyle konuşurken bir talepte bulundu. Ölmeden önce, dünyayı son bir kez daha gezebilir miyim, diye sordu. Ölüm meleği, yaşlı adamın isteğini kabul etti ve ona son bir gezi yapma fırsatı verdi. Yaşlı adam, dünyayı keşfetmeye başladı. Yıllardır aşina olduğu sokakları, doğayı ve insanları tekrar gördü. Ancak bu sefer daha farklı bir bakış açısıyla, insanların aceleyle koşuşturduğunu, küçük anların değerini fark etmediğini gördü. Güneşin batışını izlemeye zaman ayırırken, ağaçların huzur verici şarkılarını dinlerken içinde bir huzur hissi oluştu. Gezisi sırasında, yaşlı adam bir gençle karşılaştı. Genç, hayatının başındaydı ve gelecekte yapacakları hedeflerle doluydu. Yaşlı adam, gençle sohbet etti ve ona hayatın gerçek değerlerini hatırlattı, anıları, ilişkileri ve küçük mutlulukları takdir etmesini önerdi. Sonunda, yaşlı adamın gezi süresi sona erdi. Ölüm meleği, geri dönmesi gerektiğini söyledi. Yaşlı adam, ölüm meleğine teşekkür etti ve son bir söz söyledi. Bana hediye ettiğin bu son gezide, hayatın gerçek anlamını yeniden keşfettim. Ölümün yaklaştığını bilmek, aslında yaşamanın ne kadar kıymetli olduğunu hatırlatıyor. Şimdi, huzur içinde veda edebilirim. Bu hikaye bize, ölümün aslında hayatın değerini hatırlatma gücünü anlatır. Yaşamın kısa ve geçici olduğunu unutmamalıyız, her anın değerini takdir etmeli, sevdiklerimize zaman ayırmalı ve hayatın güzelliklerini keşfetmek için fırsatları kaçırmamalıyız. Ölüm, bizi yaşamın gerçek anlamını sorgulamaya ve değerlerimize odaklanmaya teşvik eden bir ibret vesilesi olabilir.